Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı iki bin yirmi üç Nisan ayında yay burçlarını aşk hayatında neler bekliyor? Bu bir kolektif açılımdır. Nisan iki bin yirmi üçe zamanlıdır. Beni takip eden, edecek olan, kanalıma abone olmuş olacak olan herkese niyetlidir arkadaşlar. Lütfen içinizden güzel duygular ve düşünceler, dilekler geçirin. Yükselen yaylar ve Güneş burcu yay olanlar. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Evet, bakalım bakalım. Ateş grubu yaylar, yay burçları. Ee, şimdi yay burçları yalan dolan, ihanet, haksızlıkla karşılaşmışlar. Ee, geçmişlerinde diyor ki sırtımdan vuruldum diyor. Hak etmediğim şeyleri gördüm. Eksik yarım diyor. Bazı şeyler üzüldüm, haksızlığa uğradım. Hep e, narsist, egoist ya da bencil insanlarla karşılaştım. Emeklerim hep boşa gitti. Sürekli güven, şüphe duygularım vardı. Karşımdaki insan e, benim fedakarlıklarımı görmüyordu, bencildi diyor e, yay burçları. Onlar bir karar vermişler, zor kötü dönemleri geride bırakmışlar. Hayatlarında iyileşme, denge, huzur süreçleri varmış. Artık iyileşmelerini tamamlamışlar. Yeni başlangıçlar var. Kral kraliçesini, prenses prensini buluyor. Bakın yeni başlangıçlar, güzel ilerlemeler, aile yuva, mutlu enerjiler var. Evlilik, ciddi birliktelik, yeni mükemmel başlangıçlar var. Yay burçları geçmişteki e, üzüntülü günlerini geride bırakıp baş, bambaşka yepyeni başlangıçlar yapıyor. Süregelen ilişkilerde de güzel devamlılık var. E, Ateş grubunun Nisan iki bin yirmi üçteki en şanslı burcu da Yay çıktı. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın.